Derin bir nefes al. Gerçekten derin. Ciğerlerin dolana kadar, varlığının her köşesine yayıldığını hissedene kadar. İşte şimdi bu an. Tüm evren seninle birlikte nefes alıyor. İç yıldızlara baktığında, o sonsuz boşlukta kendi küçüklüğünü hissederken, aynı zamanda tarif edilemez bir bağlantı kurduğun oldu mu? Sanki evrenin sırları senin içinde yankılanıyor gibi. İşte bu video, o yankının peşinden gitmek için bir davet. Kaç video izledin, kaç kitap okudun, kaç seminere katıldın hayatını değiştirmek umuduyla? Peki gerçek değişim nerede saklı? Dışarıda mı, içeride mi? Belki de ikisi de aynı şeydir. Bugün hayatını sonsuza dek değiştirebilecek bir kapıyı aralayacağız. Bu kapı dış dünyadaki kaostan kaçış değil, iç dünyandaki sonsuz potansiyele bir geçiş. Biliyor musun? Tıpkı bir tohumun içinde devasa bir ağacın potansiyeli saklı olduğu gibi, senin de içinde hayal edebileceğinden çok daha fazlası var. Toprak, su, güneş. Tohumun büyümesi için doğru koşullar gerekir. Peki senin içindeki tohumun büyümesi için ne gerekiyor? Abone ol demeyeceğim. Beğen de demeyeceğim. Sadece sana bir soru soracağım. Kendine inanmaya ne kadar cesaretin var? Çünkü inanmak sadece bir düşünce değil, bir eylemdir. Kendine inanmak, karanlıkta yolunu bulabileceğine güvenmektir. Kendine inanmak, düşsen bile ayağa kalkabileceğini bilmektir. Hayat bir sınav değil, bir yolculuk ve bu yolculukta karşılaştığın her zorluk, her engel aslında seni daha da güçlendiren, seni daha da parlatan birer fırsattır. Tıpkı bir elmasın baskı altında şekillenmesi gibi. Peki neden bu kadar çok insan potansiyelini gerçekleştiremiyor? Neden bu kadar çok insan sıradan bir hayat yaşamaya mahkum hissediyor? Belki de cevap korkuda saklıdır. Korku bilmediğimizden, değişimden, başarısızlıktan. Ama asıl korku potansiyelini keşfetmeden ölme korkusudur. Asıl korku hiç yaşamadığın hayatı yaşamadan ölme korkusudur. Etrafına bak. Kaç insan mutsuz bir işte çalışıyor, sevmediği bir ilişki yaşıyor, hayallerini erteleyip duruyor. Onlar kendi hayatlarının kahramanı olmak yerine figüranı olmayı seçmişler. Peki sen figüran mı olmak istiyorsun, kahraman mı? Seçim senin. Her an yeni bir başlangıç yapabilirsin. Her an hayatını değiştirebilirsin.
Simya, metalleri altına dönüştürme sanatıdır. Ama gerçek simya, kendini dönüştürme sanatıdır. Korkuyu cesarete, şüpheyi inanca, acıyı sevgiye dönüştürme sanatıdır. Sen bir simyacısın. İçinde tüm evreni dönüştürebilecek bir güç var. Sadece onu uyandırman gerekiyor. Peki bu nasıl yapılır? İlk adım kendini tanımaktır. Kim olduğunu, ne istediğini, neye değer verdiğini. Kendini tanımak bir pusula gibidir. Seni doğru yöne götürür. İkinci adım kendini sevmektir. Kusurlarınla, hatalarınla, eksiklerinle. Kendini sevmek bir kalkan gibidir. Seni dış dünyanın olumsuz etkilerinden korur. Üçüncü adım harekete geçmektir. Hayallerini gerçekleştirmek için küçük de olsa bir adım atmaktır. Harekete geçmek bir anahtar gibidir. Sana yeni kapılar açar. Unutma, hayat bir maraton değil, bir danstır. Ve bu dansta en önemli şey ritmi hissetmek ve müziğe ayak uydurmaktır. Hayatının müziğini dinle, iç sesini dinle, kalbinin fısıltılarını dinle ve onlara güven. Çünkü onlar seni doğru yola götüreceklerdir. Özgür ol, kendin ol, potansiyelini serbest bırak. Çünkü sen bu dünyaya bir amaçla geldin ve o amaç seni bekliyor. Şimdi derin bir nefes al ve kendine bir söz ver. Kendini aşmaya, potansiyelini serbest bırakmaya, hayatının en iyi versiyonu olmaya hazır mısın? Düşün, hisset, yaşa ve asla ama asla kendini küçümseme. Çünkü sen evrenin bir mucizesisin.